Merhaba çocuklar, Bana Bir Masal Anlat kanalına hoş geldiniz. Ben Ayşenur. Bugün size Güzel ve Çirkin masalını anlatacağım. Hazırsanız hadi başlayalım. Bir varmış, bir yokmuş. Eski zamanlarda zengin bir tüccar varmış. Üç kızı olan bu tüccarın kızlarının ikisi son derece bencilmiş. Ama üçüncüsü, yani adı Güzel olan, hem iyi kalpli hem de sevgi doluymuş. Bir gün tüccar gemilerinin şiddetli bir fırtınada battığı haberini almış. Zavallı adam varını yoğunu kaybetmiş. Geriye bir tek babasından kalan kasabadaki küçük ev kalmış. Açgözlü iki kardeş bu durumdan hiç hoşlanmamışlar. Yatakta yatmak ve oflayıp puflamaktan başka bir şey yapmaz olmuşlar. Evin bütün işleri Güzel'e kalmış. Bir zaman sonra tüccar kayıp gemilerinden birinin limana ulaştığını duymuş. Haberin doğru olup olmadığını öğrenmek için yola çıkmadan önce kızlarına dönüşte size ne hediye getireyim diye sormuş. Açgözlü iki kardeşin neşeleri hemen yerine gelmiş. Elbiseler ve mücevherler isteriz demişler. Peki ya Güzel, sana ne getireyim diye sormuş tüccar. Bir gül getirsen yeter babacığım demiş Güzel. Birkaç gün sonra tüccar evine dönmek üzere üzgün üzgün yola koyulmuş. Yine yoksulmuş. Çünkü son gemiden ona kalan paraları da dolandırıcılara kaptırmış. Akşam karanlığı bastırırken bir ormana varmış. Orman hem karanlık hem de soğukmuş. Şimşekler çakıyor, rüzgar yerden karları havalandırıyormuş. Uzaklardan kurtların sesi geliyormuş. Tüccar nereye gittiğini bilmeden atıyla birlikte karların üzerinde bata çıka saatlerce yol almış. Birden ileride pencerelerinden dışarı ışık saçan bir şato görmüş. Ama bu çok garip bir şatoymuş. Çünkü şöminelerinde harıl harıl ateş yanmasına, bütün odaları gün gibi aydınlık olmasına rağmen ortalarda kimsecikler yokmuş. Tüccar seslenmiş, seslenmiş, cevap veren olmamış. Sonunda beklemenin bir anlamı olmadığını anlayınca atını ahıra bağlamış ve salondaki uzun masanın üzerinde hazır bekleyen yemeği yemiş. Sonrasında da bir yatağa geçip uyumuş. Sabah uyandığında onun için bırakılmış yeni giysiler yanı başındaymış. Aşağıda da güzel bir kahvaltı onu bekliyormuş. Bu şato bana acıyan iyi kalpli bir periye ait herhalde demiş tüccar. Ona bir teşekkür edebilseydim keşke.
Tüccar şatodan ayrılırken bahçedeki gülleri fark etmiş. Hiç yoksa güzele verdiğim sözü yerine getireyim demiş içinden. Güllerden birini koparmış ama koparır koparmaz müthiş bir kükremeyle inlemiş her yan. Çalıların arkasında korkunç görünüşlü bir canavar çıkmış. Öylesine korkunçmuş ki tüccar neredeyse korkusundan bayılacakmış. Seni değer bilmez adam diye kükremiş canavar. Hayatını kurtardım, seni besledim, giydirdim. Sen kalkmış güzel güllerimi çalıyorsun. Hemen ölmeyi hak ettin. Tüccar canavarın karşısında diz çökmüş. Gülü kızlarından birine götürecektim efendim demiş. Ben efendi falan değilim, bir canavarım diye hırlamış yaratık. Sonra tüccarın tepesine dikilmiş. O değerli kızlarına gelince git sor bakalım onlara. Hayatına karşılık içlerinden biri gelip benimle birlikte yaşar mı? Bu teklifimi kabul eden olmazsa üç ay içinde öleceksin. Tüccar gün ışığıyla aydınlanmış ormanın içinde üzgün bir şekilde atını sürüp eve dönmüş. Evde iki bencil kız kardeş babalarının başından geçen korkunç maceraları dinlerken kıllarını bile kıpırdatmamışlar. Babaları onlara giysi ve mücevher getirmediği için küplere binmişler. Ama güzel onlar gibi yapmamış. Baba, izin ver ben gideyim demiş hiç tereddüt etmeden. Tabii sen gideceksin, suç senin demiş kardeşleri. Gül isterim diye tutturmasaydın canavar babamızı öldürmeye kalkışmayacaktı. Üç ay geçince tüccar şatoya Güzel'le beraber gitmiş. Her şey oraya ilk gördüğü gibiymiş. Etrafta yine kimsecikler yokmuş. Sofra hazırmış. Yemeklerini yemeyi bitirdiklerinde canavar ortaya çıkmış. Güzel korkusundan tir tir titremeye başlamış. Çünkü canavar babasının anlattığı kadar korkunçmuş, hatta daha korkunçmuş. Buraya kendi isteğinle mi geldin diye sormuş canavar. Evet demiş güzel. O zaman baban sabah olunca buradan gidecek ve bir daha buraya gelmeyecek. Sabah olup babası gidince güzel tek başına kalmış. Önce bir süre ağlamış ama sonra gördüğü rüyayı hatırlayıp biraz olsun rahatlamış. Rüyasında bir peri, "Üzülme, babanın hayatını kurtarmak için gösterdiğim bu cesaret karşılıksız kalmayacak" demiş güzele. Belki bu yaşama alışırım diye düşünmüş, neşesi yerine gelmiş azıcık. Bahçede dolaşmış, güllere bakarken içi hüzünle dolmuş. Sonra şatonun içini gezmiş. Oda kapılarından birinde adının yazdığını fark etmiş. Kapıyı açıp içeri bakmış. Oda tam istediği gibi döşeliymiş. Kitaplarla, müzik aletleriyle doluymuş. Canavar beni burada rahat ettirmeye çalıştığına göre bana zarar vermez herhalde diye düşünmüş güzel. Sonra bir kitap almış eline. Kitabın üstünde altın yaldızla "Sevgili kraliçem, her isteğin emirdir benim için" yazıyormuş.
Şu anda babamı görebilseydim keşke, demiş Güzel yüksek sesle. Bunu der demez odanın öte ucunda aynada babasının görüntüsü belirivermiş. Böylece Güzel'in yalnızlık duygusu ve ev hasreti biraz olsun geçmiş. O gece yemekte canavar ortaya çıkmış. Seni izlememe izin verir misin Güzel? Diye sormuş. Buranın sahibi sizsiniz, demiş Güzel. Hayır, demiş canavar. Şatom senin emrindedir. İstersen hemen giderim. Canavar bir an duraksamış. Yalnız bir şey soracağım. Beni çok mu çirkin buluyorsun? Güzel ne diyeceğini bilememiş önce. Sonra başını kaldırıp canavara bakmış. Bunu söylemek istemezdim ama doğruyu söylemem gerek. Evet, çirkin buluyorum, demiş. Güzel yemeğini bitirince canavar, "Benimle evlenir misin Güzel?" diye sormuş. Hayır canavar, asla, demiş Güzel. Canavar derin bir iç çekmiş. Çıkardığı ses tüm şatoda yankılanmış. Her gece saat dokuzda canavar konuşmak için Güzel'in yanına geliyormuş. Güzel gün geçtikçe canavara alışmaya başladığını fark etmiş. Hatta geç kaldığında onu merak bile ediyormuş. Keşke diyormuş, keşke bu kadar çirkin olmasaydı, keşke ikide bir bana evlenme teklif etmeseydi. Çünkü Güzel canavarın evlilik teklifini geri çevirdiğinde çıkardığı o sesten çok korkuyormuş. Canavar bir gün, "Beni sevmeyebilirsin ama beni bırakıp gitmemeye söz vermelisin," demiş. Her gün birbirine benzemiş ve üç ay böyle geçmiş. Bir gün Güzel aynada babasının hasta olduğunu görmüş. Hemen canavara babasına bakmak için eve gitmek istediğini söylemiş. Gidebilirsin Güzel, demiş canavar. Ama geri dönmezsen kederimden öleceğimi biliyorsun değil mi? Korkarım ki babanın yanında kalmak isteyeceksin ve dönmeyeceksin. Ama eğer fikrini değiştirir de dönmek istersen yüzüğünü yatağının yanındaki sehpaya koyman yeterli. Sabah olunca gözlerimi şatomda açacaksın. Bir hafta sonra döneceğim, söz demiş Güzel. Ertesi sabah Güzel babasının evinde kendi yatağında açmış gözlerini. Babası onu karşısında görünce çok sevinmiş. Kendini daha iyi hissetmiş. O gün öğleden sonra kısa süre önce evlenen ablaları babasını ziyarete gelecekmiş. Eve geldiklerinde babalarının biricik kızını karşılarında görünce kıskançlıktan ve öfkeden çatır çatır çatlamışlar. Dinle demiş iki kardeşten biri. Ona bir oyun oynayalım. Burada bir hafta daha kalmasını sağlayalım. O zaman canavar gelip onu öldürür. Bağırıp çağırıp onu kötülemek yerine iki kardeş gözlerine soğan sürüp güzelin karşısına yaşlı gözlerle çıkmışlar. Ve ondan ayrılmak istemediklerini söylemişler. Güzel bir hafta daha kalmaya ikna olmuş.
Çok geçmeden güzel, canavarı babasını özlediği kadar özlediğini fark etmiş. Bir gün rüyasında canavarı şatonun bahçesinde kaskatı ve cansız yatarken görmüş. Uyandığında benim yaptığım düpedüz acımasızlık diye düşünmüş. Hemen yüzüğünü parmağından çıkarmış, başucundaki sehpaya koymuş. Sabah olunca gözlerini canavarın şatosunda açmış. O günün akşamı canavarı beklemiş. Saat dokuz olmuş, canavar gelmemiş. Dokuzu çeyrek geçmiş, canavar ortalarda yokmuş. Birden endişe içinde koşa koşa şatodan bahçeye çıkmış. Canavar bahçede boylu boyunca yatıyormuş. Onun ölümüne neden oldum diye düşünmüş güzel. Hemen ona sarılmış. Canavarın kalbi hala atıyormuş. Artık dönmezsin diye düşündüm. Yemeden içmeden kesilip ölmeye hazırlandım, demiş canavar. Ama ben seni seviyorum canavar, demiş güzel. Seninle evlenmek istiyorum. O anda tuhaf bir şey olmuş. Birden sanki şato daha bir güzel, daha bir ışıltılı hale gelmiş. Güzel bir süre etrafına bakınmış, sonra tekrar canavara çevirmiş kafasını. Fakat canavar yerinde yokmuş. Yattığı yerde şimdi genç ve yakışıklı bir prens duruyormuş. Ben canavarı istiyorum diye ağlamaya başlamış güzel. Prens bu sırada ayağa kalkmış. Canavar benim, demiş. Kötü peri bana büyü yapmıştı. Beni yüzüne bakılmayacak kadar çirkin bir yaratığa dönüştürmüştü. Bana benimle evlenmek istediğini söylemeseydin hayatımın sonuna kadar öyle kalacaktım. Prens Güzel'i şatoya götürmüş. Şatoda Güzel, babası ve rüyasında gördüğü iyi peri karşılamış. Gösterdiğin cesaretin ödülünü aldın, demiş iyi peri Güzel'e. Peri sihirli değneğini sallamış. Birden şatodaki herkes prensin topraklarında bulmuş kendini. Orada halk coşku ve alkışlarla karşılamış prensi. Çok geçmeden Güzel ve canavar evlenmişler. Dünyanın gelmiş geçmiş en mutlu prens ve prensesi olmuşlar. Masalımız burada son buldu çocuklar. Gördünüz değil mi? Sevgi her şeyi güzelleştirir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.